Merhaba arkadaşlar, Yetenekli Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yine çok kolay ve aynı zamanda duruşu çok güzel yelek, hırka, kazak, battaniye örgü modeli göstermek istiyorum. Bir ters bir düz lastik üzerine hasır görünümlü bir örgü modeli. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Bu da modelimin arka yüzü. Arka yüzü bir ters bir düz lastik. Ön yüzü ise hasır görünümlü, kemerli de diyebileceğimiz bir örgü şekli. 4 sırada yapılan bir örgü modeli. 4 sırada bir kaydırma yaparak asimetrik görüntüyü elde ediyoruz. Bu yüzden 4 sırada bir kaydırma yapılacağı için ben modeli 8 sıra olarak sizlere anlatacağım. Elimdeki parçayı ben BİM'den almış olduğum altın ilmek yün ile 5 numara şişle ördüm. Görünüm bu şekilde oldu. Bu hasır görünümlü lastik örgü modeli için başlamamız gereken ilmek sayısı 4'ün katları artı 1 şeklinde olması gerekir. Şimdi ben size modeli anlatmak için 4 kere 4 16 artı 1 17 ilmek atıyorum. Şişime 17 ilmek attım. Burası örgümün ön yüzü. Dönüyorum. İlk sıramı arka yüzden öreceğim. Modeli ön yüzde uyguladığım için arka yüzde şimdi ben bir sıra modeli kurma sırası yapıyorum. Bir sıra bir ters bir düz lastik örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi ipimi arkaya alarak düz ördüm. Bir sonraki ilmeğimi ters ördüm. Yine ipimi arkaya alarak bir düz öne aldım. Bir ters şeklinde sıra sonuna kadar örüyorum. Şimdi sıra sonuna geldim. En son düz ördüm. İpimi öne aldım. Son ilmekten bir önceki ilmeğin düz ya da ters olması hiç fark etmez. Sürekli son ilmeği ters örüyoruz. Arka yüzden modeli kurma sırasını ördüm. Döndüm, ön yüzdeyim. Ön yüzde ilk sıramı uyguluyorum. Şimdi ilk sıramda bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım, kenar ilmeğimi. İpimi öne aldım. Sıradaki bir ters, bir düz, bir ters ilmeği örmeden sağ şişime aktarıyorum. 3 ilmeği bakın 1, 2, 3. İp önde.
İpimi arkaya aldığımda burada bir ip uzatmış oldum. Çok fazla değil, hafif böyle toplu tutmanız yeterli. Sırada bir ilmek düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Yine bakın bir ters, bir düz, bir ters. 3 ilmeği örmeden sağ şişime aktardım. İp önde. İpimi arkaya aldığımda burada ipimi uzatmış oldum. Bir sonraki ilmeğimi, düz ilmeğimi düz ördüm. Yine ipimi öne aldım. Sırada bir ters, bir düz, bir ters örmeden sağ şişime aktardım. İp önde. İpi arkaya aldığımda yine buraya bir ip uzatma kemer yapmış oldum. Sırada bir ilmek düz örüyorum. Yine ipimi öne aldım. Bakın 1, 2, 3 ilmek. Bir ters, bir düz, bir ters. Örmeden sağ şişimi aktardım. Şimdi burada ipimi bakın arkaya almıyorum. Kenar ilmeğimi sürekli ters ördüğüm için direkt olarak bu 3 ilmekten sonra kenar ilmeğimi ördüğümde buraya ipimi uzatmış oluyorum. Modelimizin daha düzgün durması için bu modelde kenarlara ayrıca ilmek bırakmıyoruz. Döndüm. Örgümün arka yüzündeyim. Şimdi arka yüzde bakın yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. İp arkada. Sıradaki 3 ilmeğimi bir önceki sırada örmedim 3 ilmeği yine örmeden alıyorum. Bakın ip arkada. İpi öne aldım. Aradaki bir ilmeğimi ters ördüm. Böylece buradaki uzattığım ip sayısı 2 oldu. Yine ipi arkaya aldım bakın. Sıradaki 1, 2, 3 ilmeği örmeden alıyorum. Bir önceki sırada örmedim ilmekler. İpi öne aldığımda buraya ikinci bir ipimi uzatmış oluyorum. Bir sonraki ilmeğim ters. Yine ipimi arkaya aldım. Bir düz, bir ters, bir düz. 3 ilmek örmeden aldım. İpimi öne aldığımda burada iki ipim uzatılmış oldu. Bir sonraki ilmeğimi ters ördüm. Yine bakın ipi arkaya aldım. Bir düz, bir ters, bir düz örmeden aldım. Son ilmeğimi ters öreceğim. Yine ipimi öne aldım. Kenar ilmeğimi ters örerek ikinci sıramı bitirdim. Bakın döndüğümde artık uzatmış olduğum ipler 2 oldu. Yani ben şu aradaki üçer ilmeği 2 sıra örmedim. Önlerinden ip uzattım. Modelin 3. sırasına geldim.
Kenar bir ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada ipimi öne aldım. Tersi ters, düzü düz örüyorum. Bakın sıradaki ilmeğim ters, ters ördüm. Bir sonraki ara ilmeğim düz, düz örüyorum. İpi arkaya aldım, düz. İpi öne aldım. Sıradaki ilmeğim ters, ters örüyorum. İp arkada, bir sonraki ilmeğim düz, düz örüyorum. Sıra sonuna kadar tersi ters, düzü düz örüyorum. Sıra sonuna geldiğimde bakın en son ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı bitirdim. Üçüncü sıram da hazır. Döndüm. Modelimin dördüncü sırasındayım. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada da yine tersi ters, düzü düz örüyorum. Sıradaki ilmeğim düz, düz ördüm. Bir sonraki ters, ters örüyorum. Yine sıradaki düz, düz ördüm. Bir sonraki ters, ipi öne alıyorum, ters örüyorum. Sıra sonuna kadar düzü düz, tersi ters örerek devam ediyorum. Kenar ilmeğe geldim. Kenar ilmeğimi ters örerek dördüncü sıramı tamamladım. Bir tur örgümden ördüm. Şimdi ikinci tura başlıyorum. İkinci turda çaprazlama işlemimi örmedim ilmeklerin üzerine değil de şuradan yapıyorum. Yani şu düz ilmeğin her iki kenarındaki terslerle birlikte alarak bunların üstünden geçiriyorum. Yani benim ikinci tura başlangıcımda bu benim ikinci turumun birinci sırası. 8 sıra olarak modeli anlatacağımı söylemiştim. 5. sıra diyelim. Bakın kenar ilmeği örmeden aldım. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpi arkaya aldım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. İpimi öne aldım. Yani ben ikinci tura üçüncü ilmekten sonra ipleri uzatmaya başlıyorum. Şimdi sıradaki bir ters, bir düz, bir ters, 3 ilmeğimi örmeden sağ şişime aktarıyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. Yine ipimi öne aldım. Bakın burada bu ilmeğimi artık arada götürdüm. Düz ilmeğin yanındaki iki tersle birlikte ilmeklerin üzerinden aldım.
İp önde, yine sırada bir ters, bir düz, bir ters örmeden alıyorum. İpi arkaya aldım. Bir sonraki ilmeğimi düz ördüm. Yine ipi öne aldım. Bir ters, bir düz, bir ters örmeden aldım. İpi arkaya aldım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Bir sonrakini ters ördüm ve kenar ilmeğimi ters örerek 5. sıramı, yani ikinci turun birinci sırasını ön yüzde tamamladım. İlk turda hemen kenar ilmekten sonra ip uzatmaya başlıyoruz. İkinci turda kenar bir ters bir düz ördükten sonra, yani üçüncü ilmekten sonra ip uzatmaya başlıyoruz. Döndüm, arka yüzdeyim. Yine arka yüzde bir önceki sırada örmedim ilmekleri yine örmeden önlerinden ip uzatacağım, ancak ip arkada olacak. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki düz ilmeğimi düz ördüm, ipimi öne aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm, ipimi arkaya aldım. Bir önceki sırada örmedim 3 ilmeği yine örmüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, ancak ip arkada. İpi öne aldığımda bunların önünden ikinci ipi uzatmış oluyorum. Bir ters ördüm, yine ipi arkaya aldım. Bir önceki sırada örmedim 3 ilmeğimi örmeden sağ şişime aktarıyorum. İp arkada. İpi öne aldım, bir ters ördüm. Yine ipi arkaya aldım. Bir düz, bir ters, bir düz örmeden sağ şişime aktardım. İpim arkada, ipi öne aldım. Bir ters ördüm. Hemen sıradaki düz ilmeği düz ördüm ve kenar ilmeği ters örerek sıramı bitirdim. İkinci kez ip uzatma işlemimi yaptım. Devam ediyorum şimdi. İkinci turun 3. sırası ya da bizim modelde 8 sıra üzerinden bu bizim 7. sıramız. Bu sırada tersi ters, düzü düz örüyorum. Kenar ilmeği örmeden aldım, ipimi öne aldım, bir ilmek ters ördüm. İp arkada, sıradaki ilmeğim düz. Yine ip önde, bir ters, yine ip arkada, bir ilmek düz. Sıra sonuna kadar tersi ters, düzü düz örerek devam ediyorum. Kenar bir ilmeğimi ters örerek sıramı bitirdim. Döndüm, ikinci turun son 8. sırama geldim. Yine bakın, kenar ilmeği örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeklere bakıyorum. Düzü düz, tersi ters örüyorum.
Kenar bir ilmeğimi de ters örerek ikinci turun dördüncü son sırasını yani 8. sıramı tamamladım. Bakın iki tur modelimi uyguladım. Şimdi bundan sonra tekrar bu 8 sırayı tekrar ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim bu. Umarım örgü modelimi ve videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.